Değerli dostlar, Boca Trade kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Telegram'dan cüzdanımıza nasıl U S D T aktarılır, nasıl para transferi yapılır bunu sizlere göstermeye çalışacağım. Lütfen atlatmadan izleyelim. Öncelikle Telegram'a girdiğimizde sağ alt köşeden ayarlar bölümüne tıklıyoruz. Daha sonrasında cüzdan ibaresi var. Buna tıklıyoruz. Parayı dolar cinsinden aktaracağımız için dolara tıklıyoruz. Burada Telegram cüzdanımıza yükleme yapacağımız için kabul etme ikonuna tıklıyoruz. T R C yirmi ağından kabul edeceğimiz için direkt olarak devam et diyoruz. Çıkan Telegram U S D T cüzdan adresimizi kopyalıyoruz. Ben para aktarımını M E X C borsasından yapacağım. Sizlerde Binance olabilir, B T C Türk olabilir, Paribu olabilir, hiç fark etmez. Hepsinde temel mantık aynıdır. Burada dolar olarak paramız duruyor. Şimdi burada çekim yapacağımız için çekim kısmına tıklıyoruz. Yukarı arama bölümüne U S D T yazıyoruz. Çıkan U S D T sembolüne tıklıyoruz. Burada zincir üstü çekim emri veriyoruz. Zincirler arasında olduğu için Telegram cüzdan adresimizi kopyalamıştık. Lütfen adresi girin diyor. Yapıştırıyorum. İzin ver. Burada seçeneği T R X, Tron, T R C yirmi olarak artık hangi borsayı kullanıyorsanız ona göre burada yazar. M E X C borsasında seksen centlik bir transfer ücreti var. Binance'te bir dolar. Bu seçeneği tıklıyorum. Çekim miktarını giriniz diyor. Burada dolar cinsinden ne kadar göndermek istiyorsanız onu yazıyorsunuz. Ben buradan yüz elli iki dolar göndermek istiyorum. Açıklama kısmını boş da bırakabilirsiniz. Takip açısından bakarım derseniz de açıklamayı da girebilirsiniz arkadaşlar. Sonrasında onayla butonuna tıklıyorum. Burada bana çekilecek adresi gösteriyor. Çekilecek miktar ve komisyon miktarını gösteriyor. Bunu kontrol ettikten sonra onaylıyorum. Burada çekim işlemi başarılı dedi bana. Bu noktada arkadaşlar sadece beklememiz gerekiyor. Direkt Telegram'a dolar olarak düşüyor ve bunun bildirimi geliyor. Ekranımız açık ve şimdi gelecek olan bildirimi bekliyorum. Sağ üst köşede üç noktaya tıklayarak sayfayı yenile diyorum. Hala gelen giden yok. Beklemedeyim. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bildirim geldi. Hesapta da burada görüyorsunuz ki göndermiş olduğum yüz elli iki doların seksen senti zaten komisyona kesilmişti.
Kalan tutarı buraya görmüş olduğunuz gibi düştü. Telegram cüzdan adresinize para göndermek bu kadar kolay arkadaşlar. Bundan sonraki videoda da Telegram'dan komisyonsuz U S D T nasıl gönderilir onun videosunu sizlere aktaracağım arkadaşlar. Bu gibi videoları faydalı buluyorsanız kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi sakın unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.